Selam arkadaşlar, Medieval Dynasty'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. En son yapılarımızı yapmıştık. Her şeyi halletmiştik. Bir tane ev yapıyorduk. Burada bırakmıştık oyunumuzu. Artık buradan devam edeceğiz. Bunlar aralarında konuşuyorlar galiba. Çok muhabbetlerine karışmayalım. Şimdi şöyle hemen şuna bir geçiyorum. beş kütük diyor. Öncelikle benim aslında şey yapmam lazım. Artık paramız ne kadar? Bir bakalım paramıza. Paramız nerede bizim? sekiz yüz seksen altı. İyi. Gayet iyi. Şimdi kışa çok yaklaştık. Ne ekebiliyoruz? Kış zamanına kadar. Çavdar tahılı, buğday tahılı. Almıştım diye hatırlıyorum. Almamışım. Havuç tohumu alalım on beş tane. Buğday tahılı alalım. Bir şeyler yapalım. En azından şu çiftlik görevini bitirelim. Ee, bir de kale, kale muhafızının hikayesinde yirmi pancar, yirmi soğan, yirmi havuç istiyor. Onları da halletmemiz gerekiyor. Sonrasında artık bakacağız. Gel buraya. Ne alacaktık? Havuç tohumu on beş tane. on beş. on beş. Çok verdik. Çok para verdik. Biliyorum. Bir de neydi? Neydi? Dur, buğday tahılı da alacağım, bekle. on beş tane de şundan alalım. Şu an çok zarara girdik gerçekten. Ama en azından görevimizi tamamlamış olduk. Güzel oldu. Tarlayı çapala diyor. Arazi gübrele, tarlayı sür, arazi ek. Peki. Çapalayacağız. Gübrem yok bu arada. on beş tane, on sekiz tane gübre alacağım. Gerçi benim şey de almam lazımdı. Bu buğday tahılından iki tane daha almam lazım. Alalım iki tane daha. Ya ben burayı çapaladım ama daha önceden. Bana aynı görevi verme oyun. Tamam, bu görevi de yaptık. Mahsul yönetimi falan diyor bana. Ben zaten bunları biliyordum. Bana boş konuşma. Abi ben bu görevleri tekrar tekrar yapacak mıyım cidden? Kaynak deposu diyor. Kuyu yap diyor. Atölye yap diyor. Ne diyor bu ya? Aa, tavuk kümesim açıldı. Çok iyi. Çok iyi. Bak hemen şuraya yaparım ben tavuk kümesini. Çünkü bunlar çok önemli bence. Dur. Nerede ki o? Hah, şu. Bak şuraya yaparım. Ne yapsak? Dur önce şu şeyleri bir ekelim de biz. Bitsin. Bu çantanın da canı çok hızlı bitiyor ya. Gidelim hemen şu tavuk kümesimizi de yapalım. Tavuk da alalım. üç, iki, bir, sıfır. Tamam, sadece kütükler kaldı. Burayı bitirdik. Ee, şu anda kütüğe ihtiyacı var. Benim ağaç kesmem lazım. Şimdi burada yuvalarımız var. Hayvan yemi, çuval. Tamam. Birkaç tane tavuk alalım o zaman. Bunların yumurtalarını da satacağız değil mi? Çok iyi ya. Güzel. Tavukçuluktan iyi para kazanabiliriz aslında. Yani bunlar tavuk değil ama. Kaz. Kazmam ki. Merak ediyorum. Şunları bin çalsak. Fark etmeden. Ne olabilir ki? Aa bak burada da var tavukçuluk. Ne yapıyorsunuz lan? Abi bin beş yüz diyor ya. Çok. bin beş yüz veremem. Para yok. Tamam o zaman kışa kadar biraz para kasalım. Yani yapabileceğim en iyi aktivite bu gibi görünüyor şu an.
Ne kadar param var? beş yüz sekiz. Yani fena değil ama daha fazla kazanmam lazım. Bak bu şeyde açılıyormuş. Üretim teknolojisinde açılıyormuş. Yani bizim bir atölye mi yapmamız lazım? Ne demek istiyorsun oyun? Çok büyükmüş. Aşırı büyük. Devasa bir dikim şey atölye. O zaman önce şu atölyeyi yapalım. Evet, basit ev, basit ev yapma şeyimiz de açıldı. Evet, evin son vuruşları ve bitti. Güzel. Bu evi de tamamladık. Lan kör oldum. Şimdi hemen bir tane işçi alıyorum. Hemen bir tane işçi alıyorum. Ben senin...
Goodbye. Hello.
Ha tamam. Heyecan verici olsa av takip etmeyi. Oo, avcıymış bu. Bak bunu bizim diğer kadını şey yapıp bunu avcı yapabiliriz aslında.
Goodbye.
Seni alacağım.
Can I help you?
Yönetim. Kim aldık şu an biz? Pepin'i mi aldık? Dur bir dakika. Tamam. Pepin Bey. Aslında şu, şunu yapabiliriz bak. Abi Pepin ne böyle? Lan Pepin neymiş böyle? Her işte çalışır bu adam. Seni atölyeye vereceğim Pepin. Seni atölyeye verdim. Atölyenin ne eksik bu arada? Atölye atama yok. Nasıl atama yok? Atama var. Yalan söyleme. Her şey yok. Tamam. Üretim ataması yok galiba. Değil mi? Evet. Kaynak mı yok? Bir çubuk. On asır. Ha, bir dakika. Şu an anladım. Tamam. Pepin'i de o zaman atölyeden alıyorum. Seni de avcı yapıyorum Pepin. Avcı olarak çalış. Yeni köylü Pepin. Dur şimdi sana biraz kütük verelim. İki tane verdi. İki günlük olsun. Ee, su. Su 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 su. Suyu nasıl halledebiliriz? Kovam var. Ben kovayı sana verebilirim. Evet, kovayı sana verebilirim. Ben bir yerlerden içerim ya. Benim için çok sorun değil. Tamam, artık uyuyacağız. Yani yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. Önümü göremiyorum yine. Heh.
Bir sonraki mevsime kadar uyu. Artık kış geldi. Kış mevsiminde donmadan hayatta kalmaya çalışacağız. Evet, bunu yapamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet, yani üçkağıtçı olabilir de. Evet, haklısın oyun. Evet, kış zamanı geldi. Buğday, arazi. Bunları şimdi ben nasıl şey yapacağım anlamadım. Şu an ben üşüyor muyum? sekiz derece diyor. Bence üşüyeceğim. Çünkü aa bak düşüyorum. Ee, hemen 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 bir şeyler yapmak lazım. Bekle. Bir save al. Ee, sıcaklık olayını çözmem için hemen ee, iyi elbiseler almam lazım. Kıyafetler almam lazım. Isınmalısın diyor. Evet biliyorum, ısınmalıyım. Farkındayım. Ama şu an ısınamıyorum. Onun da farkındayım. Tamam, şu etlerimizi bir pişirelim. Bunları da bir satmaya götürürüz. Bu arada oyunun sesini açabilirim ya. Ayarlar. Ses. Müziği bir tık kısabilir miyim? Şu etlerimiz bir pişsin. Hemen hızlı bir şekilde etlerimizi pişirelim. Sonra bu etleri satacağım. Bir de benim başka etlerim de vardı. Onları da satmam lazım. Bitti mi? Evet. Ağırlığımız çok ama. Dur önce şunları bir satalım. Sonra gelelim diğerlerini satarız. Donarak ölmezsek yaşayacağız. Gerçekten şu an oyunun hayatta kalma yönü kendini çok belli ediyor. Ben donarak ölüyorum. Oyun hala bana diyor ki pancar yap, soğan yap, havuç yap. Ben daha hayatta kalamıyorum. Ben sana nasıl pancar havuç yapayım? Şu şeyini versene bana. Aslında şey olacak ya. Birinin kıyafetlerini çalma falan olacak. Bak hala ısınmalısın diyor. Terbiyesiz.
Hail, friend. Only the best products here.
Şimdi şunları bir sat. otuz iki ne ya? O kadar ben sana et satıyorum. Yün iplik falan çok para ediyormuş. Ben ne satacaktım? Şarap şişesi sat. Para yok para. Para kasmam lazım. Lahana. O kadar lahana sattım. otuz altı sikke geldi ya. Neyse.
See you soon.
Yapabileceğim başka ne kaldı? Yapabileceğim başka şu kaldı. Aa bir dakika. Kış zamanı hiç ot yetişmiyor mu? Bana bu bilgiyi kimse vermemişti. Bana böyle bir bilgi gelmemişti. Bana avcılık alanlarını bir göstersen oyun. Yani normalde kürkle falan benim bir şey yapmam lazım. Kıyafet yapabilmem lazım. Ama yapamıyorum. Bence yapabilmem gerekiyor. Hani el zanaati nasıl bu kadar az olabiliyor ya? Çok canım gidiyor. Dur bakalım. Ne yapacaktım? Şu ateşte biraz ısın. Bizim şeyler çalışıyor zaten. Bizim adamlar. Benim şey olayını çözmem lazım. Isınma. Lan odununuz nasıl bitiyor sizin ya? Dur bakalım. Burada siz ne yaptınız? Oo. on dört derimiz var. Heh, bu, bu arada yaya bakacaktım. Keten iplik. Lan ne keten iplikmiş ya. Vallahi yapamadık şu okumuzu. Bunları da satarız. Şurada bir ısın. Kütük var mı kütük? Var. Koş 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 koş. Isın. Şimdi sıcaklığımız kaç? dokuz. Hiç fena değil. Soğukluk korumam çok kötü ya. Ayaz korumam. Sıcaklık. Buna geçmek için giyinmen gerekir. Daha sıcak tutacaksın. Meşale kullanmak mı? Abi meşale kullanmak beni ısıtıyor muydu ya? Ben bunu hiç düşünmemiştim. Ya o zaman ben meşaleyle gezerim. Gezemez miyim? Gezerim. Takılma. Bir tane de şuradan meşale yap. Çok ağır mıyım? Nasıl ağırım? Ağır olamam. Aa, tavşanı yakalamışız.
Tuzak da gitti. Bir yedi sekiz kürküm var. Kürkleri bırakacağım köye. Derileri bırak. Kürkleri bırak. Olayımız şu. Ee, şurada bir yerde bir şey vardı haritada. Burada bir yerde bir elçi mi? Elçi ne lan? Oyunda elçi diye bir şey varmış. Avcı kulübesi, ahır. Geç. Üretim değil. Değil, değil, değil. Tamam. Pek işime yaramayacak. Ben şuradaki köye gitmek istiyorum. İşaretleyelim gidelim. Bu arada bu meşaleyi neyle yapıyoruz? Hasır. on tane. Çok pahalı ya. Elimde de bıçak taşımamın sebebi aslında hayvan görürsem avlamak için. Bak buldum bir tane. Bak bak nasıl kaçıyor terbiyesiz. Ben onlara yetişemem. Ve zaman da kaybetmemem gerekiyor. Gel lan buraya. O ne öyle? Bizon. Yok yaklaşmayacağım. Garanti ölürüm yani. Tavşan. Gel lan buraya. Tamam. Koş. Böyle yolda gördüğüm tavşanları avlayacağım. Avcılık yeteneğim biraz yükselsin. Acaba şuradaki köyde var mıydı? Sanmıyorum. Yoktu diye hatırlıyorum yani. Emin değilim. Neyse zaten oraya yaklaşmam gerekiyormuş. Belki burada varsa buradan bir şeyler alabiliriz. Yok ya burada yoktur. Krallar buraya. Bu arada şu an sıcaklığım iyi. Yani yirmi üç dereceyim şu an. Meşale bile kullanmama gerek yok aslında. Lan ısım düştü. Dur koş. Topuk. Bura ne? Dur bakayım. Aa, koyun. Karakter de çok hızlı yoruluyor ya. Evet. Bizim köy şuradaymış. Bizim şeyin e, şeyi bitmiş. Kütüğü. Buradan alabilirsem alacağım şeyi, kıyafetlerimi. Alamazsam acil koşmam lazım. Bak bana ısınmalısın diyor ya. Isınmama ne gerek var?
Hello, traveler.
Kral.
Only the best products here.
Sattığın şeylere bir bakabilir miyim? Evet. Şimdi
See you soon.
bıçaklasam yok.
How is life treating you?
Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz.
Goodbye.
Bir dakika. Bir dakika. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Oo, abi heyve çok iyi bir şey. otuz kilo fazladan şey taşımamıza yarıyormuş. Aşırı iyi. Onu alabilirim. Onu alabilirim. Ulan şunu alsam var ya kesin kurtulurum. Yani garanti kurtulurum. Bunu alacağım. bin yüz. bin yüz biriktiririm.
Have a good day.
Hemen biriktiriyorum, bekle. Bekle ablacığım, biriktiriyorum. Ne lazım? Bir sürü taş lazım. Bekle. Burada şu an ısım kaç? on beş. Tamam, meşaleyi kapat. Sana biraz şey getirdim.
How is life treating you? Whatever you need, I've got it.
Üzerimde pahalı olan şunlar var ya. Bunları satmak istemiyorum ama. Günlük kumaş. Ama zaten bunları ben şu an işleyemeyeceğim ki. Sat. Sat gitsin ya. yüz hasır şapka. Ahşap kürek. Sat. Ne kadar param oldu? sekiz yüz mü?
Goodbye.
Nasıl sekiz yüz oldu? E alabiliriz birazdan. Yoksa kışta derdimiz bitiyor mu? Yoksa kurtuluyor muyuz? Yoksa her şey güzelleşecek mi? sekiz yüz seksen iki. Bine az kaldı.
How is life treating you? Best goods in the valley.
At şunları. dokuz yüz seksen iki.
Have a good day.
Çok güzel.
How can I help you? Only the best products here.
Tamam. Şimdi alıyorum onu. Ver. Ver bir tane.
You.
Sonunda ya.